Başkanım nasılsınız?
Çok iyi. Size göre daha iyi olmuş. Gerçekten.
Çok iyi. Size göre daha iyi olmuş. Gerçekten.
Aşk adamı söyledi, almışlar dizine, bülbül gibi söyledi.
Al kızım sana, bir alayım mı çocuk sana? Alması benden, giymesi senden, indim nerelere, nerelere yanaklarına.
Daha nerelere, nerede fidan yanaklarına.
Portakalım tekerlendi, yedik sıra şekerlendi aman gidelim yar yar. Haydi.
Evet, alkışlarla Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibine bu güzel gösterilerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bugün Mersinliler olarak tarihimizin en kıymetli sayfalarından birini, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kentimize gelişinin yıl dönümünü coşku ve gururla kutluyoruz.
Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün Mersin'e gelişi ve bu kente, bu topraklara yüklediği büyük anlamı hatırlama günüdür. Değerli Mersinler, beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde ilk kez Mersin'e gelen Atatürk, milli egemenliğe dayalı, bağımsız bir devlet kurma inancıyla kurtuluş mücadelemizin meşalesini yakmıştır. Büyük zaferden sonra ise on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk yeniden Mersin'dedir. O gün kent meydanında yaptığı konuşmada Mersinliler, Mersin'e sahip çıkınız sözlerini dile getirmiştir. Bu söz sadece o günün değil, bugünün ve yarının da rehberidir. Çünkü Atatürk bir şehre sahip çıkmayı yalnızca taşına, toprağına sahip çıkmak olarak görmedi. Bir şehre sahip çıkmak, insanına, kültürüne, ekonomisine, adaletine, bilim ve sanata verdiği değerle sahip çıkmak demekti. İşte biz Mersin'e böyle sahip çıkıyor, kentimizin tarihine saygıyla, geleceğine umutla bakıyoruz. Kıymetli Mersinliler, Atatürk'ün fikirlerinin temelinde bilim ve akıl vardır. O, dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bizlere bilimin ışığında hareket etmenin önemini göstermiştir. Günümüzde derinleşen ekonomik krizler, afetler, yoksulluk, savaşlar ve demokrasinin yeniden inşa edilmesi gerekliliği gibi devasa meselelerle karşı karşıyayız. İnsanlar günümüzün zorluklarıyla mücadele ederken kentlerimizde adil ve eşit bir yaşamı inşa etmek için bizim tarihsel sorumluluğumuzdur. Atatürk'ün bize bıraktığı miras yalnızca bir geçmiş hatırası değildir. Aynı zamanda geleceğe uzanan bir çağrıdır.
Onun ortaya koyduğu bağımsızlık ruhunu ve halk iradesini esas alan yönetim anlayışını rehber edinerek halkımızın hak ettiği refahı ve adaleti sağlamak için çalışıyoruz. Yenilikçi projelerle tarımsal kalkınmanın önünü açarak atamızın mirası Gazi Çiftliği'ne sahip çıkıyor. Ulaşım ve altyapı projelerimizle kentimizin yaşam kalitesini yükseltiyor. Eğitim alanında çocuklarımızın ve gençlerimizin fırsat eşitliğine erişmesi için projeler üretiyor. İstihdamı arttıracak adımlar atarak Mersin'de güçlü bir ekonomik yapı inşa etmeye kararlılıkla devam ediyor. Sosyal belediyecilik anlayışla kimseyi geride bırakmadan adil ve kapsayıcı politikalar hayata geçiriyor. Kalkınmacı belediyecilik anlayışımızla Mersin'i Türkiye'nin öncü şehirlerinden biri yapıyoruz. Ve biliyoruz ki kadınlar olmadan, gençler olmadan Mersin'i geleceğe taşıyamayız. Atatürk, kadınların toplumsal hayata aktif rol almasını Cumhuriyet'in temel taşlarından biri olarak görmüştür. Biz de kadınların yerel yönetimde, ekonomide, üretimde daha fazla söz sahibi olması için mücadele ediyoruz. Sevgili gençler, Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük miras Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda özgürlük, eşitlik ve medeniyet projesidir. Bizlere düşen görev bu mirası bilimle, sanatla, hukukla, demokrasiyle ve özgürlüklerle daha da ileriye taşımaktır. Bugün teknolojinin ve dijital çağın sunduğu imkanlar bizlere Atatürk'ün vizyonunu daha ileriye taşıma fırsatı sunuyor. Cumhuriyetin ruhuna uygun ilerlemek, yenilikçi düşünmek, bilimi ve teknolojiyi rehber edinmek, çağın gereklerini anlamak ve üretmekle mümkün olur. Değerli Mersinler, kıymetli hemşerilerim, Mersin her zaman Atatürk'ün izinden yürüyen bir kent oldu. Çünkü biz biliyoruz ki onun önderliği demek bilimin, aklın, vicdanın ve adaletin rehberliği demektir. Biz de bu anlayışla kentimizi daha adil, daha güçlü, daha yaşanabilir bir kent yapmak için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Atamızın bize emanet ettiği bu güzel kente onun bizlere miras bıraktığı Cumhuriyet değerleri ve bağımsızlık ruhuyla sahip çıkıyoruz.
Eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, refahın kenti Mersin için çalışmaya bıkmadan, yorulmadan devam ediyoruz. Değerli hemşerilerim, yarın da on sekiz Mart, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Milletimizin özgürlük ve bağımsızlık direnişinin simgesi olan bu zafer, kurtuluş meşalemizin yakılmasına giden yolun ilk adımıdır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi, ebediyete ithal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet, şükran ve minnetle anıyorum. Hayatta bulunan kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.